Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki muskaları bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem evinizin üzerine yapılmış olan muskaların kalkması, bozulması ve her şeyin yoluna girmesi için yapılan bir işlemdir. Burada nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yazdıktan sonra ben size ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıp evinize kimin ne yaptığını, muskaların nereden geldiğini, olumsuzluğun nereden geldiğini konuşarak anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarsanız herkese yardımcı oluyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Süryani büyüsünü anlatacağım. Süryani büyüsü haklarıyla yazılır ve üzerinizdeki olumsuz etkileri kaldırmaya yarar. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Ve bilgisayar çıktısı aldığımız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömelim. Hayırlı ve olumlu haberleri zamanla yirmi yirmi beş günlük bir süreçte göreceğiz arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.